Gençler merhaba. YKS 2026'da yığılma olacak mı? YKS 2026 nasıl olabilir? Kısaca buna değinmek istedim. Şimdi aslında böyle bir video çekmek için daha henüz erken. Çünkü Ekim ayındayız. Ekim'in son haftasındayız ama daha YKS 2026 ile ilgili konuşmak için erken. Ancak YKS 2025'ten yola çıkarak ve mevcut durumlardan yola çıkarak bir tahmin yürütebiliriz. Ben de bugün bu konuyla ilgili uzun bir video paylaşmak istedim. Şimdi dostlar, öncelikle konuyu çok fazla uzatmadan ben YKS 2026'da şöyle bir yığılma olmasını bekliyorum. Aslında YKS 2025 için de aynısını demiştim. Hatta kısmen <laughs> tutturduk. Canlı yayınları vesaire düzenli izleyenlere de videolarımı düzenli olarak takip edenler zaten biliyor. Şimdi YKS 2025'te özellikle ön lisans bölümlerde bir yığılma olacağını söylüyordum. Bunun da sebebini şuna dayandırıyordum. Çünkü gençler şu an Türkiye'de 6-7 tane lisans bölümü dışında maalesef size iş buldurabilecek, garanti gözüyle bakabileceğiniz bölüm sayısı maalesef kalmadı. Hani sözele baktığımızda benim gözümde sözelde gastronomi ve özel eğitim öğretmenliği, eşit ağırlığa baktığımızda hukuk, sınıf öğretmenliği, deniz işletmeciliği yönetimi ve yönetim bilişim sistemleri dışında hani böyle garanti diyebileceğim, böyle iş imkanı diyebileceğim bölüm yok. Keza sayısalda da yine 6-7 5-6 tane bölüm dışında iyi diyebileceğim maalesef bölüm sayısı kalmadı. Çünkü çok fazla mezunu var birçok bölümün. Her yerde, her şehirde artık bir değil neredeyse iki tane üniversite var. Çok fazla üniversite mezunu var. 4 yıllık lisans, daha doğrusu lisans bölümü. Bundan dolayı birçok öğrenci artık ön lisans bölüme kümelenmiş durumda. Ön lisans bölüm istiyor. Öğrenci diyor ki benim diyor zaten sıralamam lisansta, eşit ağırlıkta çok iyi bir sıralamam yok. Sözelde zaten okuyabileceğim bölüm sayısı çok çok az. Sayısalcı da değilim ya da sayısalda da ilk 100 bin ile 200 bin yapamıyorum. Bu sefer öğrenci ne diyor? O zaman bari gider TYT'den hazırlanırım diyor. Böyle diyen çok fazla insan var. Gider 2 yıl okurum 4 yıl okuyacağıma bir sene ön lisansdan KPSS'ye hazırlanırım diyor. Ondan atanmak benim için daha mantıklı olur diyor. Yani ondan atanmaya çalışmak benim için daha mantıklı olur diyor. Bundan dolayı gençler ön lisansa müthiş bir talep var şu an. Zaten baktığınızda da ön lisansın doluluk oranı bu sene %99,9 bilmem ne diye gidiyor. Yani çok küçük bir boşluk kaldı. O da ek tercihlerde doldu zaten. YKS 2026 için de ben gençler aynısının olacağını düşünüyorum. YKS 2026'da da muhtemelen ön lisans bölümlerde yığılma olacaktır. Ön lisans alanda yine yığılma olacaktır. Çünkü artık ağırlıklı öğrenciler TYT YKS'den sadece girmek istiyor. Ya gerek işte biliyorsunuz bir de okuma masrafları var. Hani herkesin 4 yıllık okuyabilecek durumu da yok artık. Sonuçta evet 3000 lira bir burs var. Ancak 3000 lira burs, KYK'nın ücretleri de arttı. Yol masrafı, şu masrafı, bu masrafı derken herkes 4 yıl başka bir şehirde, ailesinin olmadığı farklı bir şehirde 4 yıl hani okumakta zorlanabilir. Geçim sıkıntısı çekebilir. Bundan dolayı birçok öğrenci gerek atama koşulları gerekse de işte maddi durumlar vesaire derken 2 yıllık bölümleri yine kümeleneceğini düşünüyorum ben. Bundan dolayı gençler ön lisans tarafında bir yığılma olacağını düşünüyorum. Sözele baktığımız zaman hani şu kadar kişi sınava girer diye net bir yorum yapamayız gençler. İşte örnek veriyorum. Bu sene sözelden daha doğrusu YKS'ye 2,5-3 milyon kişi girer diye net bir çıkarım yapamayız. Yani kaç milyon kişinin gireceğini ben size söyleyemem. Bunu hiç kimse size söyleyemez. Mavi koç, yeşil koç, pembe koç kim olursa olsun hiç kimse bunu söyleyemez. Ancak bir çıkarım yapabiliriz sadece, bir tahmin yapabiliriz. Geçmiş verilere dayalı bir çıkarım yapabiliriz. Hani mantıken de yine TYT'de ben bir ciddi kümelenme, yığılma bekliyorum. Birçok mesela tıbbi görüntüleme teknikleri. Tıbbi görüntüleme teknikleri muhtemelen yine çok önlere çekecektir. YKS 2026 içinde bak, özellikle ön lisans girmeyi düşünen arkadaşlar. Sonra tıbbi laboratuvar teknikleri, ağız ve diş sağlığı, diş protez teknolojisi. Bu bölümleri çıkarırsak yine baktığınızda uçak teknolojisi, ön lisansın bence çok güzel bölüm ama niye kimse okumuyor anlamıyorum. Benim fıstık gibi bölüm. DGS ile uçak mühendisliği tamamlama imkanı da var ki uçakla ilgili zaten havacılıkla ilgili sektörlerde müthiş para kazanabiliyorsun. Bunun haricinde dediğim gibi mesela raylı sistemler, bu tarz bölümlerin sıralamalarının ben daha da ileri çekileceğini düşünüyorum gençler. Bunları bir tarafa koyuyorum. Bu sene şöyle bir şey var. Sınav TYT sanki biraz daha zor gibi, AYT sanki biraz daha orta gibiydi. Çünkü ben sınavda da şeydim, gözetmendim, bina sorumlusuydum. Ve TYT'de öğrenciler özellikle matematik bölümünden süre yetiştiremediğinden şikayetçiydi. Ben yine bu sene gençler YKS 2026'nın TYT bölümündeki matematiğinde biraz ayırt ediciliğinin fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle son yıllarda ÖSYM, TYT matematik sınavlarını da biraz daha zorlamaya başladı. Ben bu sene yine TYT'nin daha zor olacağını düşünüyorum. YKS 2026 için konuşuyorum. Tabii tahminim hiç kimse bilemez. Ben bu sene yine TYT'nin daha zor olacağını düşünüyorum. AYT'nin TYT'ye nazaran nispeten daha kolay olacağını düşünüyorum. Ama ben böyle düşünüyorum diye kesinlikle böyle olacak diye bir kural kaide yok dostlar. Bunu unutmayın. Ve ne olursa olsun gençler, bak ben bunu belki 2024 YKS'de ben bu YouTube kanalını açmıştım. İşte burada 3-5 gence faydam olsun diye bir öğretmen olarak.
Şunu bak, şu hatayı yapmayın. İşte aile evinden kurtulmak için ciddi hocam benim problemim ya, hepimizin hayatta problemleri var. Hepimizin. Yani ben de annesi babası boşanmış bir çocuğum ama çocuk değilim artık. <laughs> Geç 26 yaşındayım ama hani işte gitmek için gitmeyin. Ve ben hep diyorum bak, sözelde ilk 10 binde değilsen, eşit ağırlıkta ilk 100 binde değilsen, hadi daha iyimser olayım. Eşit ağırlıkta ilk 150 binde değilsen, sayısalda ilk 250 binde değilsen zaten ön lisans bölüm okuman çok daha mantıklı, çok daha faydalı. ÖSYM de bunun bilincinde artık. Öğrencilerin TYT'de kümelendiğini görüyor. TYT kısmını zor tutuyor artık. TYT'yi AYT'ye göre daha zor tutuyor artık ÖSYM. Mesela eskiden AYT daha zor olurdu. Eski adıyla LYS. Eskiden benim zamanımda YGS, LYS vardı. Aranızda yaş yetenler vardır. O zamanlar AYT daha zordu. Çünkü daha detay böyle inciğini cinciğini sorardı. Ama şimdi insanlar ağırlıklı TYT yani ön lisans bölümleri yönelmek istediği için başta saydığım sebeplerden ÖSYM artık TYT kısmını daha zor tutuyor. Bundan dolayı TYT'ye ağırlık veriyor. Benim de size en büyük tavsiyem özellikle YKS 2026'ya girecek arkadaşlar ve ön lisans düşünen arkadaşlar TYT'ye bence AYT'den, gerçi zaten TYT'ye girecekseniz AYT'ye girmenize gerek yok da sadece ön lisansla tercih yapacaksanız matematik kısmına daha fazla vakit ayırmanızı kesinlikle ben şiddetle tavsiye ederim. Bunun haricinde lisans bölüme girecek arkadaşlar bazıları var işte ben 2 ayda TYT'yi bitirdim. Ya hocam bir ayda TYT'yi bitirdim. Ya tamam yani bir ayda da bitirebilirsin. Ama sadece bitirmek için bitirmeyin gençler. Çünkü mesela TYT'de cidden çok fazla sorun yaşayan öğrenci gördüm ben bu sene. Çok fazla sorun yaşayan öğrenci gördüm. Bu hataya lütfen düşmemeye çalışın. Ve unutmayın, ne olursa olsun amacınız size her zaman iş buldurabilecek, atanabileceğiniz, geleceğinizi garanti altına alabileceğiniz bölümler seçmek olsun. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru ya da merak ettiğiniz bir şey olursa işte yatay geçiş, dikey geçiş, ne bileyim KYK bursu, KYK kredisi vesaire vesaire Instagram üzerinden mesaj atabilirsiniz. Yazılan tüm mesajları okumaya çalışıyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur.